Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir deneme hesabımızın izlenmelerini nasıl 1,5 milyona çıkardık ona bakacağız, onu göreceğiz. Arkadaşlar şahsi hesabım değil, görüyorsunuz. 1,5 milyon izlenme almış iki videomuz. Diğer videomuzda 571 bin. Bunu da ben yeni attığım için daha yeni 10 bin izlenme almış. Peki nasıl yapıyoruz? Hesap.com.tr sayesinde öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılıyor. Arkadaşlar sistemi 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım. Yani güven konusunda hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Ve şöyle bir şey var. Abi sistem ileri seviye. Gelişmiş bir sistem. Online olarak ne arıyorsak her şey sistemde var. Paket fiyatları da o kadar ucuz ki birazdan göreceğiz. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Mesela kategoriler kısmına bakın arkadaşlar. Ne arıyorsak her şey var. Çekilişler. Bu sistemin en güzel tarafı. Çekilişler. İkinci en güzel tarafı ise paketlerin ucuzluğu. Bunu da söylemek isterim. Günde en az 5, en fazla 20 adet çekiliş olabiliyor. Bugün 10 adet çekiliş var. Hepsi de birbirinden değerli. Bence zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın. Kazanan sizler olun. Şimdi dostlarım bizim öncelikle bakiye eklememiz lazım. Çünkü alışveriş yapacağız. Bakiye ihtiyacımız var. Direkt bakiye ekle kısmına geldik. Burada ödeme yönteminde Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, İninal, Tosla mevcuttur. Herhangi birini seçip ödemenizi yaptıktan sonra direkt sosyal medyayı seçiyorsunuz. Bakıyoruz ki sadece TikTok değil, istediğiniz sosyal medya hesabınızı şifre vermeden tek tıkla yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. TikTok'a bir defa geldik. Bakıyoruz sadece izlenme değil, takipçi, beğeni, yorum her şey var abi A'dan Z'ye. İzlenmeye baktığımızda yani paket fiyatları direkt gözümüze çarptı zaten. 1 milyon Türk izlenme 44 TL. 1 milyon Türk izlenmeden bahsediyoruz. Bence hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. TikTok gibi platformdan bahsediyoruz. Yani takipçileri, beğenileri, izlenmeleri zar zor yükselen bir platform. Yani sistem sizlere böyle bir kolaylık sağlıyorsa bence kaçırmayın. İstediğinizi alabilirsiniz. Gelip bakın hangisi işinize yararsa onu alın. Örnek veriyorum, nasıl alacağız? Hemen satın ala gelip onu alabilirim diyoruz. Video linki istiyor. Videomuzun bağlantısını kopyaladıktan sonra hemen yapıştır diyoruz ve satın almak için basıyoruz. Anında geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ve yeni açtığım bir deneme hesabına da bakın. Görüyorsunuz abi, hepsini hesap.com.tr sayesinde uçurdum. Eğer ki bir şey olursa burada mağaza ulaşabilirsiniz veya sağ alt köşe canlı destek butonu var. Oradan da sisteme ulaşabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.